Merhaba arkadaşlar. Ee, normalde aslında köpek balığı serisini e, yarın çekecektim. Siz sıkılırsınız diye bir tane daha getirdim. Yani bugün. Şimdi e, te, e, Hello Neighbor oynayacağız. Tabi biliyorum ben azıcık oynamayı. Öyle merak etmeyin. Öyle kötü falan oynayayım diye sanıyorsanız yok. Ben iyi oynuyorum. Bir dakika. Heh. Okey. <coughs> Aslında bunu bilgisayardan mı oynasam ya? Yok ya. So hareket ettiremiyorum ki zaten. Karakterin adını da biliyorum. O da Wilson. Komik anlar videosunu çekmeyeceğim. Çünkü e, çalmış olurum. Çünkü onu yapan bir var. O yüzden e, o videoyu çalmayacağım. Şimdi e, neden e, Hello Neighbor'dayız? Çünkü ilk bölümünü bitireceğiz. İkinci bölümünde üçü de dördü yapar mıyım bilmiyorum. Ama yarısına gele yarısına kadar gelebiliyorum. Hadi o zaman başlayalım. Oyunu ben biliyorum. Eskiden e, oynamazdım ama yani videolarını izlerdim. Yani e, iki, bir iki üç yıl bir iki yıl önce falan izlerdim. Hani yani sanki speedrun yaparmış gibi. Ben eski usul mü yapsam yoksa hile mi yapsam? Yok, ben eski usul yapacağım.
Hayır. Olmadı, yok. Yeni usul deneyeceğiz çünkü Allah hop şuradan bir dakika hop geçelim, tamamdır. Umarım gitmez. Nerede lan? Aynen. Yani şimdi bunlar pek işe yaramayacak. Düşünsenize. Tam burada duruyormuş Sigma gibi. Şimdi bu komşumuzdan nasıl? Geliyor. İşte geliyor. Hop tamamdır. <coughs> Oh. Hmm. Hadi. Açamadım.
Şimdi taktik bu. Açıyorsunuz. Geri kapatıyorsunuz. Artık bir nefes alabilirsiniz. Yani artık bir insan kıramaz da metal metali. Eminim. Bunun da bir taktiği var. Bitti. Video altı dakika olmuş. Birazdan yedi dakika oldu olacak. Son on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Oldu. Yılbaşıymış gibi yaptım. <coughs> Arabesk. Hileye bak. Oha. Sigma. Ne haber? Hadi fotoğrafını çekelim. Aynen. Hani. Resmi. Uy. Ananı s- Nerede lan gerizekalı? Ha. Nereye gitti lan? Kazandık, oyun bitti. Hadi yarram tabii olacak. Hadi şu amına kodumun evladının yanına gidelim. Ne haber lan gerizekalı mal? Geri bok. Onun sikeyim. Hı. Abi E F T. Gelme amına. Abi. Heh, tamamdır. Hadi bay bay.